Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde cumartesiyi pazara bağlayan gece NBA'de oynanacak olan iki karşılaşma ve pazar günü Trendyol Süper Lig'de başta dev derbi Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi olmak üzere iki maç yer alacak. Arkadaşlar, platin üyelerimize özel yeni bir kasa sistemi başlattık. Kasa sistemimizin şu anda ilk kuponları paylaşılıyor. Ocak ayında da gümbür gümbür devam edecek. Katılın ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Şimdi gelin bu yeni kasa sistemimizle ilgili detayları kısa böyle bir dakikalık bir videoda sizlere sundum. Onu paylaşayım tekrar, ardından gündemimizdeki maçlara geçelim hemen. Günlerdir beklediğimiz an geldi. Bu videoda sizlere Platin yüksek oran kasasını tanıtacağım. Kasa sistemimize sadece katıl butonundan platin üyelik edinen arkadaşlarımız erişebilecek. Hedefimiz yine ay sonunda kârda olabilmek. Tabi diğer kasalarımız da devam etmekte. Katılım ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Bunu atlamayalım. Bu sistemde yüksek oranlı sistem kuponlarına yöneleceğiz. Genellikle sistem 3-4 yapacağız. Kuponları bir maç kaybetse dahi o gün yatırdığımız tutarı amorti edecek şekilde oranlayacağız. Ortalama kupon oranını 20 ila 30 arasında şimdilik öngörüyorum. Oranlar yüksek olduğundan kazanan bir kupon yaklaşık olarak kaybeden 5 kuponu nötrleyecek. Fazlası bizi kâra götürecek. Güven seviyesi, form durumumuz gibi çeşitli faktörler göz önüne alınarak kazanma kaybetme psikolojisini doğru yöneteceğiz. Kaybederken hırs yapmayacağız, kazanırken gaza gelmeyeceğiz. Oynama birimlerini bu faktörleri gözeterek oluşturacağız. Evet, Aralık ayının son bölümünde başlıyor bu kasamız. Ocak ayında tam gaz devam edecek, Şubat ayında tam gaz devam edecek. Kasamızın başarılı olacağını umut ediyorum. Şimdi yarın Platin yüksek oran kasasında buluşmak üzere. Sizler de bu ayrıcalıktan faydalanmak isterseniz videonun altına link bırakıyorum. Katıl üyeliği o linkten edinilebilir. Evet, önce NBA karşılaşmalarıyla başlayalım. NBA'den Golden State Warriors, Portland Trail Blazers ve Sacramento Kings, Minnesota Timberwolves mücadeleleri gündemimizdeki maçlar olacak. Golden State Warriors, Portland Trail Blazers karşılaşması. Türkiye saatiyle 4.30'da başlayacak bu mücadele. Golden State Warriors'ta bu karşılaşmada kimler oynamayacak, onlara bakarak başlayalım. Draymond Green ve Gary Payton oynamayacak isimler. Andre Wiggins'in durumu ise maç saatinde belli olacak. Portland Trail Blazers cephesinde ise Shaedon Sharpe bu karşılaşmada forma giyemeyecek tek isim konumunda. Golden State Warriors bu sezon NBA'de çıktı. 28 maçta 14 galibiyet 14 mağlubiyet alırken Portland Trail Blazers 27 maçta 7 kez kazandı.
20 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Steve Kerr'in ekibi Golden State sezona istediği gibi bir giriş yapamadı ama son dönemde hem oyun anlamında hem de sonuç anlamında toparlandıklarını söyleyebiliriz. Ev sahibi ekibin bu karşılaşmayı Steph Curry, Podziemski, Klay Thompson, Kuminga ve Kevon Looney ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Konuk ekip Portland Trail Blazers'ın ise Anfernee Simons, Malcolm Brogdon, Camara, Jerami Grant ve DeAndre Ayton ile maç başına sahada olacağını düşünmekteyiz. Chauncey Billups'ın takımı Golden State Warriors karşısında bence çok da şansı olmayan bir ekip. Özellikle yay gerisinden Golden State bu mücadeleyi fazlasıyla domine edebilecek güçte. Şöyle bir bakacak olursak 6.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Sacramento Kings Minnesota Timberwolves mücadelesiyle devam edelim. Türkiye saatiyle 6'da başlayacak bu karşılaşma. Sacramento Kings'te Alex Len oynamayacak. Minnesota Timberwolves cephesinde süperstar Karl Anthony Towns bu maçta oynamıyor. Jaylen Clark da oynamayacak bir diğer isim. Minnesota'nın bu karşılaşmaya Mike Conley, Anthony Edwards, Jaden McDaniels, Naz Reid ve Rudy Gobert ile. Sacramento Kings'in ise De'Aaron Fox, Kevin Huerter, Harrison Barnes, Keegan Murray ve Domantas Sabonis ile başlayacağını düşünmekteyiz. Sacramento Kings bu sezon NBA'de 27 maçta 17 galibiyet 10 mağlubiyet alırken Minnesota Timberwolves 27 maçta aldığı 21 galibiyetle hem batıda hem de tüm NBA'de zirvede yer alıyor şu anda. Gerçekten sezona beklentilerin fazlasıyla üzerinde giriş yapan iki ekip karşı karşıya geliyor. Karl Anthony Towns'un olmaması evet önemli bir eksik, çok çok önemli bir eksik ama Minnesota buna rağmen takım kimyasını iyi oluşturduğu için bu sezon maç içerisinde birlikte kalarak mücadelenin içinde kalabilir. Maçtan kopmazlarsa eğer son çeyreğe karşı tarafı çok büyük bir farkla önde sokmazlarsa eğer Minnesota'nın kazanma ihtimali de doğacaktır diye düşünüyorum. Çok kırılgan bir takım değiller çünkü. Ben bu karşılaşmada Timberwolves tarafındayım. Şöyle bir bakalım, artı 6.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Kaybetseler dahi 7 sayı fark yemezler anlamına geliyor bu. Trendyol Süper Lig'den ise iki karşılaşma gündemimizde yer alacak. Şimdi o karşılaşmalara geçelim. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Daha geniş kitlelere yayılabilmemiz konusunda bu benim için önemli. Adana Demirspor Antalyaspor maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 16.00'da oynanacak bu mücadele. Yeni Adana Stadyumunda maç saatinde açık bir hava, 16 derecelik bir sıcaklık bekleniyor.
İki takım da açıkçası son haftalarda iyi futbol oynamıyor ama Adana Demirspor'da tabii teknik direktör değişikliği de var. Bu bir yana takımda birliktelik böyle ufaktan sanki bir sallanmış gibi ama buradan toparlayabilecek kalitede bir ekipler. Adana Demirspor bu sezon 16 maçta aldığı 6 galibiyet 6 beraberlikle 24 puan toplarken Antalyaspor da benzer şekilde 6 galibiyet 6 beraberlikle 24 puan topladı. Adana Demirspor'un son maçlarda kazanmakta, maç kazanma alışkanlığını edinmekte ve sürdürmekte zorlandığını söylememiz gerek. Ki bunun da karşılığında Patrick Kluivert ile yollar ayrılmıştı. Fakat bu da derman olamamış gibi görünse de takıma şu anda uzun vadede Demirspor'un özellikle etkili kanatlarıyla, Yusuf'larıyla etkili olacağını düşünüyorum. Evinde Antalyaspor'a karşı kazanıp bir çıkışa geçeceğini düşünmekteyim Demirspor'un. 1.78 maç sonucu bir denenebilir. Ve gelelim derbiye. Fenerbahçe Galatasaray. Trendyol Süper Lig'de sezonun maçı olacak, belki de sezonun kırılma noktası olacak mücadele. Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak. Ülker Stadyumu'nda oynanacak. Maç saatinde stadyum çevresinde parçalı bulutlu bir hava, 11 derecelik bir sıcaklık maça stadyum çevresinde hakim olacak. Hakem Arda Kardeşler. İki takım da bu sezon 16 maçta 14 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet ile 43'er puan topladı. Fenerbahçe çok attı, çok yedi. Galatasaray az attı, az yedi. Averajda şu anda Fenerbahçe önde. Fenerbahçe'nin özellikle iç saha oyunlarını beğeniyorum. Ama Galatasaray'da çok kaliteli oyunculardan kurulu, bireysel anlamda fazlasıyla maçın önüne geçebilecek yeteneklere sahip bir ekip. Zaha gibi, Icardi gibi bu maçlar için yaşayan oyuncuları var, Mertens gibi. Fenerbahçe'de de Dušan Tadić, Edin Dzeko gibi buraları fazlasıyla oynamış bir isim var ki bence Batshuayi de Edin Dzeko'dan formayı alacaktır. Sezon başında bunu defalarca kez vurguladım. Ya Batshuayi geçen hafta hat-trick yaptı Kayserispor'a karşı. Evet, İsmail Kartal tarafından kesinlikle ve kesinlikle ikinci adam olarak görülüyor ama biraz şans verilse, 2-3 maç şöyle bir 11 başlasa o dinamizmiyle Batshuayi Dzeko'dan formayı kapabilecek potansiyelde. Çok daha hareketli. Evet, Edin Dzeko kariyerine büyük saygımız var. Ki ben fazlasıyla Edin Dzeko'yu eleştirdiğim için Twitter'dan da zaman zaman linç yiyen birisiyim. Ama Dzeko attığının fazlasını kaçırıyor. Tabii Batshuayi de çok kaçırıyor ama Fenerbahçe'nin bu önde pres oyununda özellikle Batshuayi'nin bence daha da faydalı olabileceğini düşünüyorum. Tabii naçizane bu kendi düşüncem. Edin Dzeko da çok büyük bir forvet. Edin Dzeko da Fenerbahçe'ye bu sezon büyük katkı sağladı. Takımın bu sezon çehresinin değiştiğini söyleyebiliriz. Evinde Fenerbahçe'yi ben bir adım önde görüyorum derbide. Fenerbahçe'nin kazanacağı görüşündeyim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.